Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun yaptığı duyuruya göre borsada işlem gören tipe dönüşen, işlem gören tipe dönüşen hisse senetleri var. Bunların arasından özellikle SAFKR, hemen şöyle SAFKR Ege Soğutmacılık Klima gelmekte. Ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüde pay senetlerinin borsada satış kon, satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru, başvurulara ait e, bilgiler verilmiştir. Şu bu bilgilere baktığımız zaman arkadaşlar dikkatimi çeken SAFKR Ege Soğutmacılık Klima e, Soğuk Hava Tesisleri oluyor. E, beş yüz milyonluk bir e, pay e, borsada işlem gören tipe e, çevirecek. Diğer hisse senetlerine baktığımız zaman Ayşe Çelik Hisar ve Çit Sanayi'nin e, altmış dokuz milyonluk bir e, hissesi e, işlem gören tipe dönecek. Goodyear lastiklerinin üç milyon yedi yüz otuz bin, e, Umpaş Holding'in ise yedi yüz seksen yedi binlik hissesi e, yani payları borsada işlem gören tipe dönecek. Ama dediğim gibi burada en çok dikkat çeken SAFKR Ege Soğutmacılık Klima Soğuk Hava Tesisleri, İhracat, İthalat, Sanayi ve Ticaret. Ne kadar uzun bir isim ya. Vallahi ben de şok oldum. Çok uzun bir isim arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. E, borsa işlem gören tipe çevirecekler. Hani bunun sebebini ben her zaman şöyle söylüyorum. Hani şöyle düşünüyorum. Hani e, bir Ocak'tan itibaren yüzde beşin üstüne çıkmaları gerektiğinden dolayı mı acaba çeviriyorlar diye düşünüyorum. Ki büyük ihtimal eğer e, araştırmadım yüzde kaçlık dilimi borsada işlem görüyor bu şirketlerin. Ama dediğim gibi büyük ihtimal yüzde beşin altındaysa şayet yüzde beşin üzerine çıkmaları için işlem gören tipe dönüştüklerini düşünüyorum. Eğer araştıran varsa lütfen en azından ne kadarlık bir kısmı borsada işlem görüyor, bizi de bilgilendirirlerse sevinirim. Ama Safkar'ın dediğim gibi beş yüz milyonluk bir pay payı işlem gören tipe dönüştürülecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten kamu aydınlatma platformunda detaylı olarak da inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.